Sayın takipçilerim, sevgili kat maliklerim, altı Şubat iki bin yirmi üç günü çok acı, yüreklerimizin yandığı, kelimelerin bile kefayetsiz kaldığı, bir anlam taşımadığı bir gün olarak hafızalarımıza kazındı. Öncelikle Türkiye olarak hepimizin başı sağ olsun. Lakin şu da unutulmamalı. Yine hepimizin bildiği üzere ülkemiz deprem kuşağında yer alıyor. Afetlere çok açık bir yerleşim yerindeyiz maalesef. Şimdiye kadar bu uyarılarımızı kentsel dönüşüm yasası çıktığı iki bin on iki yılından bu yana, geçen on bir yıldır her zaman tekrarlıyoruz. Geçen on bir yıl içerisinde ortalama iki yüz bin üzeri kişiye bu anlamda bilgilendirmelerde bulunduk firma olarak. Başta Büyükçekmece, İstanbul Büyükçekmece olmak üzere İstanbul'un çok çeşitli ilçelerinde, İstanbul'un dışında Kütahya'da, Bursa'da, Antalya'da, Manisa'da, Ankara'da, İzmir'de, Muğla'da olmak üzere şimdiye kadar on yedi büyük projeye de kentsel dönüşüm danışmanlık olarak imzamızı attık. Onlarca bireysel olarak bizlerden danışmanlık hizmeti alan siz sevgili kat maliklerimize de öncülük yapmaya çalıştık. Bugüne kadar birlikte çalıştığımız kat maliklerimize ve bizleri arayarak kentsel dönüşüm hakkında tarafımıza soru soran kat maliklerimize ve bizlere e-mail yolu ile ulaşan kat maliklerimizin sorularına karşılık olarak verdiğimiz bilgilendirmeler ile ise toplumu bir nebze olsun kentsel dönüşüm konusunda bilgilendirme anlamında topluma katkı sağladığımı düşünüyorum bir uzman olarak. Bugüne kadar tüm kat maliklerimizden gerek bizlere ilettikleri e-mail yazılarımızda olsun ve gerekse beni takip eden YouTube kanalımızda yayınlamış olduğumuz videolarımızın alt kısımlarına yapmış olduğunuz tüm olumlu yorumlarınızdan da anlaşılıyor ki bir nebze de olsun topluma fayda sağladığımı düşünüyorum bir uzman olarak.
TÜİK'in iki bin yirmi iki sonunda yayınladığı bina ve konut nitelikleri araştırmasına göre hane halkının ikamet ettikleri konutların yüzde elli üçü iki bin öncesi inşa edilmiş durumda. Böyle bir rapor, böyle bir istatistik bilgi var elimizde. Sadece bu yapı stokunun değil, son deprem de bize gösterdi ki aynı zamanda deprem yönetmeliğine uygun yapılmış olarak yeni yapı stokunun da yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor sevgili takipçilerim, sevgili kat maliklerim. Deprem, konutlar ve hastane, havalimanı, yurtlar gibi kamu binalarının yanı sıra ulaşım yollarına zarar verirken enkazların başında yakınlarından haber bekleyen vatandaşlar bölgede, bölgelerinde arama kurtarma faaliyetlerinin geciktiğine işaret ettiler. Medya kanallarından bunları gözlemledik. Göl havzalarına inşa edilen, göl havzasına inşa edilen Hatay Havalimanı'nın bile depremden hasar gördüğü için uçuşlara bir nebze kapatıldığı haberleri de geldi. Hatay, yine Hatay Reyhanlı'daki yolun ise ortadan ikiye ayrıldığını bütün sosyal medyada gözlemledik. Hatay'ın yanı sıra diğer illerimiz olan Gaziantep olsun, Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş'ta bazı otoyollar çökme ve hasar nedeniyle trafiğe kapatıldı, kapandı, ulaşım sağlanamadı. Malum bunları yine sosyal medyadan gördük. Deprem bölgesine ulaşımı sağlayan bazı ana halterdeki otoyollarda da bir de hava şartları buna eklenince kar tipi ulaşım gerçekten aksadı. Depremin ardından ortaya çıkan tabloda da yaşanan acıyı bir kez daha e, katlarken çöken kamu binaları, aksayan ulaşım ve yıkılan yeni binalar Türkiye'de uzun yıllardır devam eden denetim olsun, planlama olsun, altyapıya e, ilişkin problemlerin çözülemediğinin bir kez daha gözler önüne serdi. Bence bu yaşanılan tüm olaylar gerçekten denetim mekanizması işlemiyor bilincini uyandırdı.
Yapı stokumuzun ne kadar kötü durumda olduğunu bir kez daha bizim bu son dönemde yaşadığımız olayla anladık. Depremde bilime ve mevzuata uygun olmayan binaların yıkıldığına da şahit olduk. Bu meydana gelen depremde gerçek anlamda çok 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 öğrenilecek dersler var sevgili kat maliklerimiz. Ayrıca sadece eski binaların değil, yeni binaların da yıkıldığını gördük. Bu durum bizlere bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra çıkan bu e, inşaat imar yasası ve denetim mekanizmasının da o günden bugüne ne kadar işlemediğini ortaya koydu. Bu nedenle aslına bakarsanız düşünürsek tehlikenin daha da büyük olduğunu görüyoruz. O imar planlarını yaparken deprem uzmanlarının görüşüne başvuruldu mu acaba? Bence hayır tabii ki. Veya yetersiz. Bina yapılırken uzmanlara denetim yaptırdınız mı? Düşünülür. Bence yine hayır tabii ki. Denetimsiz güç güç değildir diyorum her zaman. Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani ne olursa olsun denetimi elden bırakmamanız lazım. Hangi yer olursa olsun, hangi şehrin neresinde olursa olsun rant getiren yerler varsa oraya imar yapıldı. Daha bir iki sene önce yapılan binalarda bu denetimsizlik ve imara açılan yeni yerlerde yıkıldı. Yapı denetimi diye bir şey zaten yok. Beton firmalar acaba ne şekilde denetleniyor? Ben bile bir uzman olarak merak ediyorum. Acaba denetleniyor mu? Bilemeyeceğim. Bina temel işlemlerinde binanın oturacağı o zemin çok önemli. Acaba o binanın zemin etütleri uzmanlarca yerinde, gerçek anlamda ve gerçek değerlerinde inceleniyor mu? İncelenmiş olsa bunları görmezdik. Yine kaba inşaat uygulamalarında çalışanların gerçek anlamda ustalık belgeleri, uzmanlık dereceleri hangi gerçek anlamda denetleniyor veya kontrol ediliyor, var mı? Kontrol edenler kimler acaba, biliyor musunuz? Hayır tabii ki. Demir ve donatı sistemlerini proje odaklı yaparken gerçekten ama gerçekten sıkı bir denetime tabi tutuyor muyuz? Hayır tabii ki. Binaların projelerine uygunluğunu acaba kimler denetliyor? Acaba denetliyor mu veya denetleniyor mu? Bunları kontrol ediyor musunuz? Bunları biliyor musunuz? Hayır tabii ki.
İşte kentsel dönüşümün maalesef öncelikle kentlerin ihtiyacı olan bölgelerde değil de gayrimenkul sektörünün talebi olan ve rant değeri de oldukça yüksek olan bölgelerde yoğun olarak gerçekleştirildiğini bunun için görüyoruz. Bunu tersine çevirmediğimiz sürece de bu acıları yaşamaya devam edeceğiz veya göreceğiz. Şu anki sistemle bu konuya çözüm bulmak mümkün değil sevgili takipçilerim, sevgili kat maliklerim. Bu acılardan kurtulmak için öncelikle bu anlayışın, bu düşüncenin değişmesi gerekiyor. Gerçekten yerel ve merkezi yönetimlerin siyaset üstü bir anlayışla bu konuya, bu konulara çözüm üretmesi gerekiyor. Öyle değil mi sizce? Bu işbirliğinin sağlanmaması nedeniyle olan yine kimi oluyor? Vatandaşı oluyor, bizlere oluyor. Vatandaş bunu neyle ödüyor? Hayatıyla ödüyor. Sadece malıyla değil, gerçekten hayatıyla ödüyor. Çok acı yani bu ya. Bunu düşününce gerçekten insan içi farklı oluyor, değişik bir duyguya kapılıyor. İşte benim bu sorgulamaya çalıştığım bütün olayları sizlerin de sorgulamanızı istiyorum sevgili kat maliklerim. Öncelikle binaların envanterinin çıkarılması, daha sonra da bu binalarının hangi yüksek riskte olduğunun tespitini ivedilikle yapılması şart gibi geliyor bana. Bu yapılmalı ki dönüşüm öncelikle bu riskli binalardan başlasın. Depreme karşı en büyük hazırlık binalarımızın güvenli hale getirilmesi olmalı. Rantı bir tarafa bırakmalıyız. Bence de bunun iki yolu var. İlki, mevcut yapı stokunun durumunun tespit edilerek iyileştirilmesi, onarılması, güçlendirilmesi veya bu yapılamıyorsa da yeniden yıkılıp yapılması, yenilenmesi. Kısacası iki bin on iki yılında çıkan altı bin üç yüz altı sayılı kentsel dönüşüm yasası çerçevesinde işlemlerin rantsal dönüşüme dönüştürülmeden işlemlerin gerçek anlamda yapılması olmalı. İkincisi ise yeni yapılan veya yapılmakta olan binaları bilim, teknoloji ve mühendislik ilkeleri doğrultusunda yapmalıyız.
İnşaat projelerinde gerekli inşaat mühendisi, gerekli mimar statüsünde uzman kişilerin yeteri derecede istihdamı sağlanması gerekir. Bunun için de bu maddi ve manevi can kayıplarının önlenmesini istiyorsak bu anlattığım olguların başta olması gerekiyor. Alınacak o kadar çok basit önlemlerle bu sonucun bir nebze olsun önerebileceğini biliyoruz aslında hepimiz. Öyle değil mi? Öyle değil mi sevgili kat maliklerimiz? Bunun hesabını sizler ödüyorsunuz. Tüm bu anlattığım, anlattığım gerçekler her zaman söylediğimiz gerçekler değil mi? Ama maalesef yaşadığımız acı olaylarda. Biz hep bir uzman olarak bunları söylüyoruz. Hatırlatıyoruz. Bütün konuşmalarımda, bütün videolarımda, toplantılarımda her zaman söylediğim gibi. Son söz sizin. Patron sizsiniz. Kararı son verecek olan sizlersiniz. Lütfen kentsel dönüşümle ilgili olarak yapacağınız tüm çalışmalarınızda defalarca hep uyarıyorum. Bir kat maliki olarak, kat malikleri olarak muhakkak ama muhakkak bir uzmanın yer almasına özen gösteriniz. Unutmayınız sevgili kat maliklerim, pazardan domates, biber almıyorsunuz. Pazardan batan bir geminin mallarını da almıyorsunuz, bir tişört almıyorsunuz. Olmazsa kenara atacağımız bir mal da almıyorsunuz. Sizin ve ailenizin, kısaca sevdiklerinizin canlarının ortaya konulacağı ve canlarının korunacağı bir yaşam alanı imal ediyorsunuz. Bu durum ne maddi olarak, parasal olarak ne de manevi e, kayıplarda düşürülmesi ve buna göre umursanmaması gerekli bir olay. Bu çok umursanması gerekli bir olay. Bunun için de mutlaka ve mutlaka siz siz olun, bazı uyarılara dikkat edin. Cebinizden üç kuruş çıkacak diye ama ne olursa olsun, ucuz olacak diye ne olursa olsun demeyin sayın takipçilerim. Bir uzman olarak, bir teknik eleman olarak, yıllardır ama yıllardır bu işe emek harcayan birisi olarak, sizin yanınızda birisi olarak bu yapacağınız tüm çalışmalarınızda anlatmaya çalıştığım bu ve buna benzer konulara lütfen özen gösteriniz. Bunu tüm toplantılarında her zaman sizlere söylüyorum. Ama her zaman, ama her zaman altını çizerek söylüyorum.
Siz her ne kadar dikkat etmenizi de söylemeye yine devam edeceğim. Sizleri uyarmaya devam edeceğim. Ama lütfen kentsel dönüşüm çalışmalarınızı yaparken, yaptırırken binanızın sağlamlılığı, binanızın can güvenliği ve binanızın gerçek anlamda bunu sağlayıp sağlamadığının denetlenmesi amaçlı olarak parasal durumlardan biraz vazgeçiniz. İşlemlerinizi denetlettiriniz ve denetlenmelerine özen gösteriniz. İvedilikle sizden bunu yapmanızı istiyorum bir uzman olarak. Rica ediyorum. Evet, can sizin canınız, sevdiklerinizin canı olduğu için rica ediyorum. Evet sevgili kat maliklerimiz, şunu unutmayın. Türkiye nüfusunun yüzde doksan sekizinin deprem riski yüksek olan bölgelerde yaşadığını ve yaşadığımızı bir kez daha size hatırlatmak istiyorum. Bu ne demek? Depremle iç içeyiz demek. Dolayısıyla muhtemel tüm depremlerde can kayıplarımız mevcut yapı stoku göz önüne alındığında çok yüksek olduğu görülmekte. Bu riskleri azaltmamız için kentsel dönüşüm projeleri çok önem arz ediyor. Bu, bu size anlatmaya çalıştığım kentsel dönüşüm projelerinde aslına bakarsanız hata yapma lüksümüz hiç yok. Önce bunu bilelim. Kentsel dönüşüm sadece binaların yenilenmesi olarak da görülmemelidir. Genelde böyle bakıyoruz. Çünkü kentsel dönüşüm yapıları afetlere karşı daha dayanıklı hale getirirken aynı zamanda kentsel altyapının düzenlenmesini kamusal hizmetlerden en iyi şekilde faydalanılmasını da sağlıyor. Bunun yanı sıra mevcut yaşam kalitemizi de arttırmak için değişime de kentsel dönüşüm kapı aralıyor. Kentsel dönüşümün ne kadar önemli bir durum olduğunu buradan da anlayabilmemiz gerekir. Sayın takipçilerim, sevgili kat maliklerim. Öyle değil mi?
Evet, yine de sevgili kat malikleri. Aslına bakarsanız konuşacak çok konu var. Ama ben sizlerin o çok değerli zamanınızdan çalmak istemiyorum. Çünkü zamanımız çok kıymetli, hepimizin biliyorum. Lütfen sizlere anlatmaya çalıştığım ve gerçekten önem arz eden bu gerçekleri görmenizi istiyorum. Bu ince ayrıntıları bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha dinlemenizi, düşünmenizi ve uygulama ve çalışmalarınızda buna özen göstermenizi bir uzman olarak önemle rica ediyorum sizlerden. Biz her zaman için kentsel dönüşümle ilgili olarak A'dan Z'ye inanın tamamen siz kat maliklerinizin, kat maliklerimizin yanında yer alarak sizlerin hak, hukuk, menfaatlerinizi korumaya çalışarak sizlerin bilmediğiniz konularınızda sizlere öncülük yaparak, sizlere rehberlik yapmaya çalışarak hizmetlerimizi Türkiye genelinde sürdürmeye çalışıyoruz. Ve bugüne kadar yaptıklarımız, birlikte çalışmış olduğumuz tüm kat maliklerimize, onların hak, hukuk ve menfaatlerini koruyarak kazançlar sağladığımız için de, yardımcı olabildiğim için de, bir nebze de olsa onlara yol gösterebildiğim için de gururluyum, onurluyum. Bu konuda da birlikte çalıştığımız, birlikte kazançlar sağladığımız siz kat maliklerime iyi ki sizlerle çalıştım diyorum, iyi ki sizleri tanıdım diyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, bizlere her zaman söylediğim gibi tüm sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Yapmış olduğumuz tüm çalışmalarımızı tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bizlere kentsel danışman, kentsel danışmanlık ofisi, kentsel dönüşüm çalışmaları, kentsel dönüşüm danışmanlık ofisi e, telefonu, kentsel danışmanlık ofisi irtibat numarası gibi gibi birçok kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm danışmanlık aramalarından ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medyada bizi takip edebilirsiniz. Ama öncelikle öncelikle bir ricam var.
Şu anda izlemiş olduğunuz Kentsel Danışman YouTube kanalıma siz sayın kat maliklerimizin ve hatta sizlerin, tanıdıklarınızın, akrabalarınızın, çocuklarınızın, ablalarınızın veya diğer komşularınızın da abone olmanız, olmasını sağlamanızı ve buna göre YouTube kanalımızı bu tanıdığınız kişilerle paylaşmanızı ve buna göre de kentsel dönüşümle ilgili olarak tüm soru ve sorunların yer aldığı ve birlikte yer alacağı bu e, videolarımızı mümkün olduğunca birçok yere ulaştırmanızı önemli rica ediyorum. Ve herkesin kanalıma abone olmanızı, bu önem arz eden e, canlarımızın ortaya konulduğu bir e, değer olduğunu unutmadan bütün kat maliklerimle bu tarzdaki çalışmalarımızda inanın mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu en uçlara kadar bir uzman olarak ulaşıp elimden gelen rehberliği, bilgileri sizlerle, onlarla, takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Bunun için sizden ricam YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hemen sağ alt taraftaki abone ol tuşuna basarak abone olunuz. Ve bunun yanı sıra da yine YouTube kanalımdaki videoların altına yorumlarınızı yazmayı unutmayınız.